Merhaba, elma sirkesi yapıyoruz. Elma sirkesi yapmanın en temel olayı elmaların sağlıklı ve organik olması. Yani bu şekilde çürük çarık olacak. Onları sirkeli suda bekletiyoruz. Kabuklarını soyacağız zaman ne kadar temizlersek o kadar iyi. Meyveler yıkandı, temizlendi. Onları kenara alacağım ve soymaya başlayacağım. Meyveler çok fazla ezik, çok fazla çürük. Haliyle de içinde kurt vardı. Kurtların elime direkt temasından hoşlanmayacağım için biraz kalın kalın doğradım. Ve çekirdeklerinden ve kabuklarından arındırıp küçük parçalar halinde yanında kavanoza koyuyorum. Kavanoz mutlaka ve mutlaka cam ve temiz olmalı. 2 kavanoz yaptım. Hatta birinden birine aktaracağım, dengeleyeceğim bunları şimdi.
Yarı yarıya böldüm. Temiz içme suyu dolduruyorum. Karıştırmaya da yer kalmadı. Buraya kadar su doldurdum. Şimdi bu doluyor. 2 tane sirke hazırlıyorum. Bir tanesine bal, nohut, sirke koyacağım. Bakalım bunları koyduğumla koymadığım arasında sirke anasında fark olacak mı? Nohutu ne kadar koyuyorum? Yani işte yarım çay bardağı kadar. Bir çay bardağı elma sirkesi. Şimdi şuna bal koyacağım. Sulandırıp içine koyacağım. Bir yemek kaşığı bal. Bu balı şekeri fermentasyonu hızlandırmak için koyuyorlar. Elma tatlı. Yani çok tatlı değil ama mayoş da değil. Ben yine de içine bal koymak istiyorum. Bakalım süreç etkilenecek mi? Tahta kaşıkla karıştıracağım. Sadece bu kaşığı sirkeli suyla iyice yıkadım. Sadece bu iş için bekleteceğim. Kullanacağım. Bekleteceğim de. Allah. Şöyle üzerlerine tülbentten kapak kestim. Hava alacak bir yapıda olmalı. Tek elle lastiğe geçirebilecek miyim? Arkada yok. Geçiremedim. Evet, sirkelerimiz hazır. Bunun elması biraz daha fazla sanırım. Ya da o daha çok yukarı çıktı. Evet. Bilmiyorum neden. Şimdi bunlar karanlık bir yerde bekleyecek. Her gün bunu bu kaşıkla karıştıracağım. 20 gün boyunca her gün karıştıracağım. 20 günün sonunda ya da 20 gün kuralı demiyorum. Bu değişir meyveye göre, sıcaklığa göre. Meyvelerin tamamen çökmesi gerekiyor. Çöktükten sonra 1-1,5 ay gibi bekleyeceğiz, süzeceğiz. Bakalım.